Ondalık gösterimlerin karekökü. İlk örneğimizde kök içinde sıfır tam yüzde dokuz var. O zaman kök içindeki sayıyı kesirli biçimde yazarız. dokuz bölü yüz. Sonra bölme işleminde olduğu gibi ayrı ayrı köklerde yazarız. Yani kök dokuz bölü kök kök yüz. Kök dokuz tam kare bir sayı dokuz. O zaman üç yüzde tam kare bir sayı üç bölü on olur. Böyle de bırakabiliriz ya da ondalık gösterimini sıfır onda üç olarak yazabiliriz. Alttaki örnekte kök içinde sıfır tam yüzde yirmi beş var. O zaman bunu kök içinde yirmi beş bölü yüz biçiminde yazdık. Ayrı ayrı köklerde yazarsak, uzatmıyorum artık, ne olacaktır? beş bölü on. O da nedir? beş bölü on, sıfır onda beş, ondalık gösterim olarak bırakılabilir veya beş ile on sadeleştirilir. bir bölü iki de bir bölü iki de yazılabilir. Alttaki örneğe baktığımız zaman kök içinde üç virgül altı var. üç tam onda altı. O zaman bunu aynı kök içinde otuz altı bölü on biçiminde yazabiliriz. Ayrı ayrı köklerde yazdığımız zaman kök otuz altı bölü kök on, kök otuz altı, otuz altı tam kare sayı altı bölü kök on olarak bırakırız. Alttaki örneğimizde sıfır tam on binde bir. Yani biz bunu kök içinde bir bölü on bin, bir bölü on bin diye yazabiliriz. O zaman kök bir birdir. on bin on üzeri dörttür. Yani kök içinde on üzeri dört yazarız. Sonra da on üzeri dört nedir? on bindi. on bin onun dördüncü kuvveti. Bunun karekökünü alırsak kök kuvveti iki idi. O zaman dördün de yarısını almış olacağız. Yani bir bölü yüz. O da eşittir sıfır tam yüzde bir. Evet, kök içinde sıfır tam yüzde dörde bakalım. O zaman dört bölü yüz olacaktır. Ayrı ayrı köklerde yazmıyorum artık. Karekök dört ikidir. Karekök yüz ondur. O zaman cevabımız sıfır onda iki olarak hesaplanır. Evet. sıfır tam sıfır bire baktığımız zaman kök içinde sıfır tam yüzde bir. O zaman kök içinde bir bölü yüz, o da ne olacaktır? bir bölü on. O da eşittir sıfır tam onda bir. Alttaki örnekte kök içinde sıfır tam yüzde seksen bir var. Bu ne demektir? seksen bir bölü yüz. seksen bir tam, tam kare sayı kaç olacak? dokuz. Yüzde tam kare bir sayı kök dışına on olarak çıkacak. dokuz bölü on ya da ondalık biçimde sıfır onda dokuz diye ifade edebiliriz.
E, kök içinde sıfır tam otuz altı. O zaman bunu, e, direkt otuz altı bölü yüz diye düşünürsek kök otuz altı bölü kök yüz. Ayrı ayrı köklerde yazdım. otuz altı tam kare sayı altı, yüzde tam kare sayı on, altı bölü ondan sıfır onda altıyı elde etmiş oldum. Bir tam kök içinde bir tam yüzde altmış dokuz. Yani bu nedir? yüz altmış dokuz bölü yüz demektir. yüz altmış dokuz on üçün karesidir. on üç olarak yüzde onun karesidir. on üç bölü on. O da nedir? bir tam onda üçtür. iki tam yüzde seksen dokuz, iki yüz seksen dokuz bölü yüz. iki yüz seksen dokuz on yedinin karesi. on yedi olarak çıktı. yüzde onun karesi on olarak çıktı. on yedi bölü ondan bir nokta yediyi elde ettim. iki tam yüzde yirmi beş, iki yüz yirmi beş bölü yüz. iki yüz yirmi beş on beşin karesiydi. yüzde onun karesiydi. on beş bölü ondan cevap bir tam onda beş olarak hesaplandı. Kök içinde iki yüz elli altı. Ee, bu da kök içinde iki yüz elli altı bölü yüz demektir. iki yüz elli altı on altının karesi, yüzde onun karesi on altı bölü ondan cevap bir tam onda altı oldu. Sağ taraftaki örneklerine bakacak olursak şurada kökün kökü uzatmamız gerekiyor. Kök içinde olacak bu. O zaman bunları kesirli biçimde yazarsak kök dokuz bölü kök yüz artı kök bir bölü kök yüz. Evet, tam kare sayıları dışarı çıkarttım. üç bölü on artı bir bölü on, e, topladım. dört bölü on. Sadeleşip iki bölü beş yazabiliriz ya da ondalık, ondalık gösterim olarak sıfır onda dört biçiminde bırakabiliriz. Evet, alttaki örneğimizde, e, bir virgül kök içinde bir tam yüzde yirmi bir eksi kök içinde sıfır tam yüzde otuz altı. O zaman şöyle yazalım hemen. yüz yirmi bir kök içinde yüz yirmi bir bölü kök yüz eksi kök içinde otuz altı bölü kök içinde yüz. yüz yirmi bir on birin karesiydi. O halde on bir bölü on eksi otuz altı tam kare sayı altı bölü on. on birden altı çıktı. beş bölü on. Yine sadeleşip kesirli bırakabiliriz. Ya da ondalık gösterimle de sıfır onda beş diyebiliriz. Alttaki örnekte de sıfır tam yüzde altmış dört. O zaman bunu altmış dört bölü Kök altmış dört bölü kök yüz. Yani ayrı ayrı köklerde yazdım. Artı. Diğeri de ne olacaktır? Kök yüz altmış dokuz bölü kök yüz. Evet, kök altmış dört sekizdi. Kök yüz de on olacak. Kök içinde yüz altmış dokuz da on üç olur. Kök yüz de ondur. on üç bölü on. O halde on üç ile de sekizi topladık. Ne elde ettik? yirmi bir bölü on. Bunu da ondalık gösterimi olarak yazalım. iki tam onda bir. Alttaki örnekte kök içinde sıfır tam yüzde yirmi beş eksi başka bir kökte sıfır tam yüzde seksen bir artı başka bir kökte sıfır tam yüzde altmış dört var. O zaman bunları direkt kesirli biçimde yazalım. Yani kök içinde yirmi beş bölü kök yüz eksi kök içinde seksen bir bölü yüz. Evet, bazı arkadaşlar bunları hemen e, sıfır onda beş, sıfır onda dokuz, sıfır onda sekiz diye yazabilirler. Benim kafam karışıyor, bazen hata yapıyorum. O riske girmiyorum. Bir, bir satır daha yazıyorum. Kök altmış dört bölü kök yüzü elde etmiş olduk. O zaman e, kök yirmi beş, beş bölü on eksi kök seksen bir dokuz olur. dokuz bölü on artı sekiz bölü on. Evet, devam edersek şimdi işlemimize. Evet, beşten dokuz çıkarttık. Eksi dört artı sekiz bölü on. sekizden de dört çıktı. dört bölü on. Sadeleştirirsek iki bölü beş ya da ondalık gösterimde bırakırsak sıfır tam onda dört. Son sorumuza baktığımızda bu sayıyı nasıl okuruz? sıfır tam on binde dokuz. Yani kök dokuz bölü kök içinde on üzeri dört eksi diğer sayıda sıfır tam on binde dört. Yani kök dört bölü kök içinde on üzeri dört. O zaman köklerden kurtulalım. Köklerden kurtulalım. Kök dokuz nedir? üç. Kök dört nedir? iki. Ortak payda da yazabiliriz. on üzeri dördün karekökü. on üzeri dördün karekökü. Evet, burada iki vardı, değil mi? O zaman on üzeri iki olarak çıkar. Cevabımız bir bölü yüz olarak hesaplanmış olur.